Merhaba balık burçları. Bugün aşk açılımınıza bakmış olacağız. Evet, önce sizin kartınıza bakalım. Evet, Joker kartını görüyoruz. Şimdi bir adım atma atmama aşamasında olabilirsiniz bakın. Duygunuzu, düşüncenizi, hislerinizi ifade etmeyle ilgili bir tereddüt yaşadığınız bir anınız olabilir. Şimdi burada belki de yeterince kendinize güvenmiyor olabilirsiniz. Endişeleniyorsunuzdur sonuçlarından ama sonuç olarak burada bazen yani süreci kontrol ediyor olmak ya da edemiyor olmak, güçlü olmak, olmamak, yani bunların hiçbir önemi olmaz diyor Joker kartı. Bazen inançla adım atarız ve bu süreç gayet güzel bir süreç olacak. Hiç merak etmeyin diyor. Yani burada olması gerekenden daha fazla gerilmiş olabilirsiniz. Biraz neşelenin, bütünün bir parçası olduğunuzun farkında olun diyor. Yani burada belki de anlayışla yaklaşılmayacağını size düşünüyorsunuz belki de ama bu tereddütleri yaşamamanız gerektiğini söylüyor Joker kartı. Güzel bir süreç olacak diyor. Bakalım partnerinizin gündemine. Evet, aşıklar kartı çıktı onda da. Şimdi belki de bakın sizinle hem fiziksel hem de ruhsal olarak birbirinize çok yakıştığınızı, çok uyumlu olduğunuzu düşündüğü, buna inandığı bir zaman içinde olabilir. Ya da belki de bir ikilemde de kalmış olabilir. Yine burada bir ilişkiye başlamayla ya da evlenmek, sözlenmek vesaire bunlarla da ilgili olabilir ama sizinle ilgili başka bir konu da olabilir elbette bu. Bir şeyi yapmayla yapmama arasında gidip geliyordur. Yapmazsa eğer zaten hiçbir risk almamış olacak. Zahmetsiz de ama tatsız tuzsuz bir seçenek diyor Aşıklar kartı. İkinci seçenek tabii bunların tam tersi. O yüzden ona zor geliyor olabilir ama burada kaçırmaması gereken bir şey var. Güzel bir tecrübe olacak bu. O yüzden o güvenli alanınızı terk edin diyor. Aşıklar kartı, pişman olmayacaksınız. Ona da diyor ki inançla adımınızı atmalısınız. İnançla kararınızı verin ve de uygulayın diyor Aşıklar kartı. İlişkinin gündemine bakalım.
Evet, şimdi ilişkinin gündeminde de yine bir başlangıç bakın. Burada kılıç asını görüyoruz. Burada kararlı olmalısınız diyor. Hani vazgeçme eğilimindesiniz işte burada ikinizde de bu tereddütler var ama sonuç olarak burada belki de önce zihninizde bu işi tamamlamalısınız. Yani birbirinize eğer ifade etmeniz gereken şeyler varsa bunu önce bir zihninizde hayal edin. Aşamalarıyla belki de gözünüzün önünde canlandırmalısınız bunu. Ondan sonra da kararlı bir şekilde bunu uygulamalısınız. Zafer sizin olacak diyor burada. İstediğiniz sonucu elde edeceksiniz. Hiç merak etmeyin diyor. Gelelim dördüncü karta. Burada da ilişkinin aşılması gereken engeli nedir acaba? Onu göreceğiz. Evet, harekete geçmek olabilir. Bakın burada değnek şövalyesini görüyoruz. Artık harekete geçin, ne bekliyorsunuz diyen bir karttır. Ama tabii burada çok fazla yüklenmemek hem kendimize hem de karşımızdaki kişiye buna dikkat etmemiz gerektiğini söylüyor. Hani belki de bazı isteklerinizle ilgili olarak çok ısrarcı olabilirsiniz, inatçı olabilirsiniz. Bunları yapmayın diyor. Bunlara eğilimliyizdir çünkü. Ya da burada tepkiler vermeyle ilgili olarak, aşırı tepkiler vermeyle ilgili olarak ya da zamansız tepkiler vermeyle ilgili olarak da dikkat etmemiz gereken bir süreci ifade ediyor. Yani önce tepkimizi verip ondan sonra olay durum neydi acaba? Yani bu pozisyona sokma eğilimindeyizdir kendimizi. O yüzden daha makul hem enerjimizi kullanmayla ilgili olarak hem de burada duygusal tepkiler vermeyle ilgili olarak makul düzeyde kalmaya gayret etmek gerekiyor diyor değnek şövalyesi. Peki ilişkiyi güçlü yapacak olan şey nedir acaba? Yine bir as kartı çıktı. Tılsım ası. Burada belki de yavaş yavaş bir istikrarlı büyüme, bundan bahsediyor olabiliriz. Şimdi burada yine bir fırsatla karşılaştığınızı görebilirsiniz ama bunu çok da ciddiye almayabilirsiniz. Eğer ki hani soğuk rüzgarların estiği, biraz mesafenin olduğu bir ilişkiden bahsediyorsak eğer, yeniden samimiyetin kurulacağı, yeniden birbirinize yakınlaşacağınız bir sürecin başlangıcı ile ilgili bir fırsat tarif edilir burada. Ama dediğim gibi çok ciddiye almayız bunu. Fakat zaman içerisinde bunun istikrarlı bir şekilde büyüyeceğini söylüyor. Yavaş yavaş büyür ama büyür mutlaka. Hani bunu fark etmemeniz imkansız diyor. Ama çabalamanız lazım. Yani burada belki de ikiniz de karşı taraftan bekliyor ama çabalarsak bu fırsatla karşılaşacağımızı söylüyor. Gelelim son karta. Burada da ilişkinin geleceğinde.
Acaba ne olacak onu görmüş olacağız. Şimdi burada kılıç şövalyesini görüyoruz. Burada bir gerginlik gibi bir durum ya da bir tartışma durumu söz konusu olabilir ama mantıklı olun diyor. Yine bakın kılıç kartları üst üste geldiğine. Burada mantıklı olmalısınız. Duygusal tepkiler vermekten kaçının diyor. Çünkü bir duygunuza burada bu gerginlikten dolayı bir moral bozukluğu söz konusu olabilir. Kızıyorsunuzdur, kırılıyorsunuzdur. Buna eğer kendinizi kaptırırsanız kendinizi durdurmanız çok zor olacak diyor. Yani burada hani büyüyebilir ama aslında burada hani bu gerginlik ya da tartışma durumu gerekli değil. Yani burada abartıyorsunuz diyor Kılıç Şövalyesi. Biraz daha tahammüllü olmalısınız, belki de farklı fikirlerde olmayla ilgili bir şey de olabilir bu. Daha tahammüllü, daha anlayışlı olmalısınız. Hatta biraz esprili yaklaşabilirsiniz. Yani birbirinizi kızdırma noktasında bazı durumlar söz konusu olursa da yine dediğim gibi burada esprili yaklaşın. Çok da ciddiye almayın, rahat olun diyor Kılıç Şövalyesi. Tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın.